Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Şevket Öğretmen. Yanıt Okulu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle çok önemli bir konu olan çokgenlerde eşlik ve benzerliği ele alacağız. Hazırsanız dersin açıklamalar kısmında bulunan dersin P D F'sinin çıktısını aldıysanız hadi gelin dersimize başlayalım. Arkadaşlar ilk etapta çokgenlerde eşlikle başlıyoruz. Ee, iki tane çokgenin birbirine eş olma durumu ne demek? Bunu ele alacağız. İki çokgenin karşılıklı kenar uzunluklarının ve karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşit ise bu iki çokgen eştir denir. Arkadaşlar eğer karşılıklı kenarları birbirine eşit ise, birebir eş ise bunlar zaten eş oluyor. Ama bir de benzer olma durumu var. Onu da ele alacağız. Eşlik sembolü arkadaşlar şu bu şekilde gösteriliyor. Şimdi bu örneğe baktığımız zaman arkadaşlar A B C üçgeni verilmiş. Bir de arkadaşlar D E F üçgeni verilmiş. Eşliğimize baktığımız zaman A B C üçgeni eşit ve benzerdir arkadaşlar. Benzerdir D E F üçgenine. D E F üçgenine. Şimdi verilen bu üçgende arkadaşlar bu üçgenler için şunu söyleyebiliriz. A B uzunluğu, A B uzunluğu arkadaşlar D E uzunluğuna eşittir. sekize sekiz. B C uzunluğu, B C uzunluğu arkadaşlar E F uzunluğuna eşittir. ona on. A C uzunluğu on iki, D F uzunluğuna eşittir. Onlar da on iki, on iki. Haliyle bunların arkadaşlar açıları, kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu, eşit oldukları için karşılarındaki açılar da birbirlerine eşittir. Yani sekizi gören açı arkadaşlar burası, buradaki sekizi gören açıya eşit. Bu üçgende arkadaşlar onu gören açı arkadaşlar bu üçgende onu gören açıya eşittir. Ve son olarak arkadaşlar on ikiyi gören açı burası, burada da on ikiyi gören açıya eşittir. Yani A B C üçgeni eşit ve benzerdir D E F üçgenine. Sıralama çok önemli arkadaşlar. Bakın birinci sırada A varsa ikinci üçgende de D. Yani A açısı D açısına eşit. Ee, ikinci sıralamamız B ise ikinci üçgende de E olduğu için B E'ye eşit şeklinde devam ediyor. Devam edelim arkadaşlar. Ee, bir örneğimiz var. Bu örneğimize bakalım. Şimdi iki tane e, üçgen verilmiş. A B C ve D E C. E, bunlar dik üçgenlermiş ve birbirlerine eş olduğuna göre arkadaşlar bu şeklin çevre uzunluğunu e, bulmamız isteniyor. Eş demek birebir aynısı demek arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman şu birinci üçgenim, şu noktalı olan kısım da arkadaşlar ikinci üçgenim olarak değerlendirirsek. Şimdi e, çizgili üçgende kısa kenar uzunluğumuz beş ise diğer noktalı olan üçgende de kısa kenar uzunluğumuz beş olacak. Haliyle şu E C uzunluğumuz beştir arkadaşlar. Burası beş.
Arkadaşlar noktalı üçgende e, yatay olan uzaklığımız yani hipotenüs olmayan diğer dik kenar uzunluğumuz on iki ise şu buranın tamamı da on iki olmak zorunda. beşe kaç eklersem on iki olur? Tabii ki yedi. O zaman A E uzunluğumuz da yedidir. Şimdi bir önceki dersimden hatırlayacağınız üzere Pisagor bağıntısından ben şunu söylemiştim özel dik üçgenler başlığı altında. beş, on iki, on üç özel üçgeni vardır. Haliyle E D uzunluğumuz on üç. Arkadaşlar birbirlerinin aynısı oldukları için, eş üçgenler oldukları için A B uzunluğumuz da on üçtür deriz. Bunlar çok önemli. Şimdi şeklin toplam çevre uzunluğuna gelin bakalım. Toplam çevre uzunluğunu buluyoruz arkadaşlar. Çevre uzunluğu beş, on iki daha arkadaşlar on yedi artı on üç, buradaki on üç daha yirmi altı artı bir de arkadaşlar A E uzunluğumuz var yedi. Şimdi on yedi ile yediyi toplarsak arkadaşlar yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. yirmi dörtte de yirmi altıyı toplarsak yirmi, kırk, elli olarak karşımıza çıkıyor. Şeklin toplam çevre uzunluğu ellidir deriz. Arkadaşlar geldik bir diğer örneğimize. Sorumuza bakarsak bu şekilde arkadaşlar B, C ve D noktaları arkadaşlar doğrusalmış. A B C ve E C D üçgenleri de arkadaşlar eş üçgenlermiş. Şimdi eşlik, şu eşlik kısmı bizim için çok önemli. A üç açısı arkadaşlar E ile eşmiş. Yani burası E ile eşmiş. B açısı arkadaşlar C ile eşmiş. Yani şurası çizgi olsun arkadaşlar. Burası da çizgiymiş. Ve son olarak C açısı arkadaşlar D ile eşmiş. Yani eşse o zaman burası elli beş ise burası da elli beştir deriz arkadaşlar. elli beş. Şimdi B C D doğrusal olduğu için arkadaşlar buranın tamamı yüz seksen derecedir. Haliyle elli beş ile kırkı toplarsak doksan beş olur. yüz seksenden çıkartırsak seksen beş. Şurası arkadaşlar seksen beş olarak karşımıza çıkar. Burası seksen beş ise C açısı da B'nin eşiti olduğu için seksen beş olur arkadaşlar B açısı da. Bize zaten B açısının kaç derece olduğu soruluyordu. Biz de arkadaşlar cevabımızı seksen beş derece olarak bulduk. Arkadaşlar bir diğer sorumuzla devam edersek. Sorumuza baktığımız zaman A B C D e, çokgeni verilmiş arkadaşlar. Dörtgeni verilmiş. Ve diyor ki soru bana, dörtgenine eş olan K L M N dörtgenini çizmek için K L doğru parçası kullanılacağına göre. Evet arkadaşlar bu doğru parçası kullanılacakmış. Şekildeki noktalardan hangisinin N noktası olacağını bulmamız isteniyor. Şimdi arkadaşlar N noktası ne demek? Bu, bu da çokgende D noktasına karşılık gelen nokta demek. Şimdi e, bu şekil ötelenmiş ya da yansımış bir şekilde eş olarak diğer tarafa aktarılacak. Şimdi baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş birim. Burada da arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş birim. Yani aynısı arkadaşlar direkt bu tarafa çizilmiş ama yansı, yansıyacak ya da ötelenecek. Şimdi baktığımız zaman Şu B C'ye bakalım arkadaşlar. B C uzunluğu bir, iki, üç birim e, sağa kaymış, bir birim de yukarı kaymış arkadaşlar. Şu A D'ye bakarsak da bir, iki, üç, dört, beş birim e, sağ tarafa kaymış ve bir birim aşağı inmiş. O zaman şöyle diyelim mi? Şurayı da arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş birim sola kaydıralım ve bir, bir birim de yukarı çıkartalım. Yani aslında T noktasına gelecek. Bakın arkadaşlar K'den sonraki harf neydi? Burada da arkadaşlar A'dan sonraki harf ne? D. O zaman şuradaki D'ye karşılık gelen harfimiz de e, ne olacak? Yani şu arkadaşlar T noktasının aslında N noktasının yeri T olarak karşımıza çıkacak. İsterseniz şekli tam anlamak için devam ettirelim. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşlar bir, iki birim sağa, üç birim yukarı gidiyoruz. Ee, burada da aynı meseleyi yapalım. bir, iki, üç birim yukarı, iki birim sağa gideceğiz. Şu şekilde şuraya gelir. Evet. Bakalım arkadaşlar şurayı garantilemiş oluyor muyuz? Şurayı da garantilemiş oluyor muyuz? bir, iki, üç birim arkadaşlar sağ tarafa kaydık ve bir birim yukarı çıktık. Burada da gerçekten bir, iki, üç birim sola kayacağız ve bir birim aşağı ineceğiz. Gerçekten de arkadaşlar çokgenimizi çizmiş olduk. O zaman doğru cevabımız T noktası olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar geldik çokgenlerde eşliğimize. İlk etapta tanımımıza bakalım. İki çokgenin karşılıklı açıların ölçüleri eşit ve karşılıklı kenarların uzunlukları birbirleriyle orantılı ise bu iki çokgen benzerdir deniyor arkadaşlar. Ve benzerlik sembolümüz de bu şekilde gösteriliyor. Arkadaşlar bu konu geometrinin temel köşe taşlarından bir tanesidir. Eğer şimdi çok iyi öğrenirseniz lisede gerçekten çok rahat edersiniz. Şimdi e, benzerlik oranına baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki D C uzunluğumuz bir birimken N B uzunluğumuz arkadaşlar aynı şekilde büyütülmüş ama üç katı olmuş. üç birim olmuş. Dikey uzunluğumuza bakarsak iki birimken arkadaşlar burada arkadaşlar altı birim olmuş. Gerçekten de üç katı. ikinin üç katı altı. Yatay uzunluğumuz taban arkadaşlar üç birimken burada dokuz birim olarak karşımıza çıkmış. üçün üç katı dokuz. Demek ki bizim benzerlik oranımız arkadaşlar kaçmış? üçmüş. Bunu da şu şekilde gösteriyoruz. Şuradaki K L'nin dokuzun A B'ye oranı, dokuzun üçe oranı, L M'nin L M'nin B C'ye oranı ya da arkadaşlar M N'nin M N'nin D C'ye oranı, bakın hepsi üç, ya da arkadaşlar N K'nin N K'nin şu dik uzunluğun D A'ya oranı altı bölü ikiden üç. Hepsinde arkadaşlar eş olduğu için ve benzerlik oranı üç olduğu için doğru cevabımız, hani doğru cevap derken benzerlik oranımız üçtür deriz. İşte bu şekilde aynı oranda büyütme, küçültme meselesi benzerliğin konusundadır ve gerçekten çok önemlidir. Şimdi bir notum var. Benzer şekillerin açılarının ölçüleri birbirine eşittir.
Eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları arasında belirli bir oran vardır. Bu orana da arkadaşlar benzerlik oranı denir ve genelde K harfiyle gösterilir. Örneklerimize bakalım. Şimdi ilk örneğimiz. Yukarıda verilen A B C ve K L M dik üçgenleri benzer olduğuna göre arkadaşlar benzerliği de söylemiş. A B C demiş. A B C benzerdir K L M demiş. Şimdi A'ya biz diyelim ki arkadaşlar nokta. A'ya karşılık gelen harf K olduğu için K de noktadır. Zaten B bakın dik. Buradaki L de dik. C'ye de arkadaşlar çift çizgi dersek buradaki M harfimiz de çift çizgi olarak karşımıza çıkacak. Şimdi noktanın karşısı dört. Hatta şöyle yapalım. Buradaki çizginin karşısı üç, buradaki çizginin karşısı altı. Yani arkadaşlar üç bölü altıdan benzerlik oranımız bir bölü iki diyebilir miyiz? Ya da büyük üçgen küçük üçgenin iki katı da diyebiliriz. Haliyle buradaki noktanın karşısı dört ise buradaki noktanın karşısı iki katı dört çarpı ikiden sekiz. Buradaki üç, dört, beş üçgeni olacağı için doksanın karşısı şurası beştir arkadaşlar. üç, dört, beş üçgeni. Burada da arkadaşlar doksanın karşısı beş ise burada da arkadaşlar doksanın karşısı beşin iki katı olan sayı on olacağı için y'miz de ondur. X artı y soruluyordu bize. X'imiz sekiz, y'miz de on. Doğru cevabımız on sekiz, yani D şıkkı olarak karşımıza çıkacak. Arkadaşlar geldik uyarımıza. Diyor ki bu uyarı, benzer çokgenlerin çevre uzunlukları oranı benzerlik oranına eşittir arkadaşlar. Çok önemli. Bununla da alakalı zaten bir tane örnek yapacağım ve örneğimiz geldi. Diyor ki yukarıdaki şekilde A B'miz on iki ve çokgenlerin çevreleri oranı arkadaşlar dört olduğuna göre C D kaçtır diye soruluyor. Ben şunu söyleyebilirim arkadaşlar bir önceki notumdan. Çevreleri oranı kenarları oranına eşittir. Şimdi çevrelerimiz oranı dört olduğuna göre kenarlarımızın oranı yani A B'nin on ikinin oranı da arkadaşlar eşiti olan, benzeri olan C D'ye oranı X. Çevre oranı olan sayımız kaçtı arkadaşlar? dört müydü? dörde eşit olacak. dört. on iki bölü x dört ise arkadaşlar on iki bölü dörtten x'i bulacağız. X eşittir karşımıza üç olarak çıktı. Doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. Bu kadar basit. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza baktığımız zaman aşağıda verilen çokgenlerden hangisi yukarıda verilen çokgene benzerdir diye soruluyor. Şimdi benzer olması demek tüm kenarlarının eşit oranda ya büyütülmesi lazım ya da küçültülmesi lazım. İlk etapta şuraya üst tabana bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı birim arkadaşlar. Alt tabanımızda iki birim. Yani benzerlik oranımız altı bölü ikiden üç. Şimdi şuraya bakarsak B şıkkıyla başlıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olmuş. Burada da arkadaşlar bir, iki, üç. Gerçekten bu şekil olabilir. Çünkü dokuzun üçü oranı üçtür. altının da üçü oranı, altının da iki oranı üçtür. Ya da diğer bir mantık.
E, altının bir buçuk katı dokuzdur. ikinin bir buçuk katı arkadaşlar üçtür. Bu şekilde direkt çözebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Ama yine de isterseniz şu, şu dikey uzunluğu da bakalım. Bir, normalde bir, iki, üç, dört birim iken kaç olmuş arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet arkadaşlar dördün de gerçekten bir buçuk katı altıdır. Yani cevabımızı iyi bir şekilde kontrol etmiş olduk. Arkadaşlar geldik bir diğer sorumuza. Sorumuza baktığımız zaman yine iki tane e, dik üçgenlerimiz verilmiş ve iki tane açımızın birbirine eşit olduğunu söylüyor. E açısı arkadaşlar A açısına eşitmiş. E, uzunluklarımız verilmiş. Bizden istediği şey arkadaşlar A B'nin kaç santimetre olduğu. Şimdi buraya baktığımız zaman altı bir şey on üçgeni vardı. Neydi arkadaşlar o? altı, sekiz, on üçgeni. üçün e, iki katı, dördün iki katı, beşin iki katı. Şimdi noktanın karşısı arkadaşlar sekiz olarak karşımıza çıktı. Buradaki noktanın karşısını bilmiyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman doksanın karşısı arkadaşlar yedi artı sekizden on beş. Birinci üçgende de arkadaşlar doksanın karşısı on. Yani on beş onun bir buçuk katı. Haliyle aralarındaki benzerlik on bölü on beşten on bölü on beşten iki bölü üçtür deriz. Benzerlik oranımız iki bölü üç. O zaman buradaki noktanın karşısı, hatta bize direkt A B'yi sorduğu için arkadaşlar A B'yi bilmiyoruz. A B'ye de çift çizgi diyelim. Burası da çizgidir. altının arkadaşlar altının arkadaşlar A B'ye oranıdır. Doğru mu? O zaman tekrardan yazarsak iki bölü üç eşittir altı bölü A B ise bakın ikinin üç katı altıdır. O zaman üçün de üç katı A B'yi verecek. A B eşittir üç çarpı üçten dokuz olarak karşımıza çıktı. Doğru cevabımız B şıkkıdır deriz. Arkadaşlar hadi gelin bir diğer sorumuzla devam edelim. Sorumuza bakarsak Taner yukarıdaki birim kareli zeminde A B C'de A B C dik üçgeni ile benzer olan bir üçgen çizecekmiş. Tamam. Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen uzunluklardan hangileri Taner'in çizeceği dik üçgenin dik kenarlarının uzunlukları olamaz diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman A B uzunluğumuz bir, iki, üç, dört birim. B C uzunluğumuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on birim. Yani arkadaşlar benzerlik oranımız dörde on sa iki buçuk katı diyebilir miyiz? dört bölü on. Hatta şöyle de diyebiliriz. iki ile sadeleştirirsek iki bölü beş benzerlik oranına sahiptirler. Şimdi buraya baktığımız zaman altı bölü on beş gerçekten iki bölü beş mi? üçe böldüm iki, üçe böldüm beş. Evet arkadaşlar altı ve on beş iki bölü beş benzerlik oranına sahip, A şıkkı olabilir. B şıkkına bakarsak sekiz bölü yirmi.
Arkadaşlar sekizi dört ile sadeleştirdim iki. yirmiyi de dört ile sadeleştirdim beş. Evet, iki bölü beş benzerlik oranına sahip. B şıkkı da olabilir. C şıkkına bakarsak bu zaten olur. yirmi bölü elli demek. Sıfırlar giderse iki bölü beş demek. D şıkkı olamazmış arkadaşlar. Ama yine de bakalım. otuz altı bölü yetmiş beş. Evet arkadaşlar, bunlar arasında iki bölü beşlik bir oran yok. Çünkü olsaydı eğer e, ortak çarpanlarında mesela otuz altıyı on sekize bölünce iki ama yetmiş beşi arkadaşlar on sekize bölünce beş değil. D şıkkı sağlamıyor. Arkadaşlar hadi gelin bir diğer sorumuzda devam edelim. Sorumuza baktığımız zaman e, bir üçgen verilmiş ve hatta bir e, bu büyük üçgenin içerisine bir tane küçük üçgen verilmiş ve ortak açımız var arkadaşlar. Bu çok önemli. doksan nokta buraya çizgi dersek büyük üçgene bakın arkadaşlar. doksan nokta burası da nedir? Çizgi. Arkadaşlar doksanlar noktalar çizgiler çok meşhurdur geometride ve benzerlikte. Şimdi baktığımız zaman benzerlik diyor ki A D E A D E benzerdir A B C'ye. Arkadaşlar bunu hiç kullanmadan da direkt yapabilirim. Çünkü bunlar birbirine eşitse ve doksan derece ise D E arkadaşlar B C'ye paraleldir ve benzerlik oranını biz zaten doksan nokta çizgi olarak belirttiğimiz için çözeriz. Şimdi B C'yi on iki olarak vermiş. Benden istediği şey arkadaşlar şuradaki D E uzunluğumuz. Şöyle diyebiliriz. Şu çift çizgi arkadaşlar K ise burası da K'dir çünkü birbirlerinin aynısı. Bakın şimdi küçük üçgende e, çizginin karşısındaki kenar K iken büyük üçgende çizginin karşısındaki kenar tamamı iki K olmuyor mu arkadaşlar? Yani K'nin iki K'ye oranı eşittir. Küçük üçgene bakın. Küçük üçgende noktanın karşısındaki kenar D E. Büyük üçgende arkadaşlar noktanın karşısındaki kenar on iki. Haliyle bu benzerlik oranını çözersek K'ler giderse bir bölü iki oranı eşittir arkadaşlar D E bölü on iki olarak karşımıza çıkar. on iki iki D E'ye eşitse D E uzunluğumuz arkadaşlar altı olarak karşımıza çıkar. altı santimetre doğru cevabımız C şıkkıdır deriz. Şimdi bu soruda hani şu, şunu hiç kullanmadan direkt çözmüş oldum ama bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Tekrardan vurguluyorum. doksan dereceler vardı hem küçük üçgende hem büyük üçgenin tamamında ve arkadaşlar iki tane kenarım eşit bir şekilde vardı. Birinde K iken büyük üçgenin tamamında iki K idi. Yani benzerlik oranını bir bölü iki olarak yakaladım. Ve arkadaşlar tabanlar için de geçerlidir. Büyük taban on iki ise küçük tabanda benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için altı olarak karşımıza çıktı. Hadi gelin arkadaşlar bu da bizim son sorumuz olsun. Sorumuza bakarsak Yusuf ve Ertuğrul parkta yere dik duran demirlerde oynamaktadırlarmış. Tamam. Ee, iki metre, bir metre, A B, D B uzunluğumuz soru işareti, orayı soruyor. E C uzunluğumuz da arkadaşlar yüz seksen olarak vermiş. Arkadaşlar bu şekilde bu soru da bir öncekinin aslında e, yatay bir şekilde çevrilmiş hali. Ne demek istiyorum? Şimdi şuraya baktığımız zaman dik duran demirlerde dediği için arkadaşlar şurası diktir. Şurası da diktir. Şimdi şu üçgenimize iyi bakın arkadaşlar. Burası noktaysa büyük üçgene baktığımız zaman burası da ortak nokta olduğu için burası da noktadır. doksan nokta çizgi ise arkadaşlar büyük üçgene baktığımız zaman doksan nokta burası da nedir? Çizgidir. Bitti. Benzerliğimizi yakaladık. Çünkü benzer açıları yakalamış olduk. Şimdi devam edersek küçük üçgende arkadaşlar çizginin karşısında iki metre var. Büyük üçgenin tamamında çizginin karşısında iki artı birden üç metre var. Eşittir. Arkadaşlar küçük üçgende noktanın karşısında soru işareti var. Büyük üçgende noktanın karşısında arkadaşlar yüz seksen var. Bitti. Benzerliğimizi yakalamış olduk. Hadi gelin içler dışlar çarpımı yapalım. İlk önce sadeleştiriyorum. üçü üçe böldüm bir, yüz sekseni üçe böldüm altmış, altmış çarpı iki yüz yirmi eşittir. Soru işareti olarak karşımıza çıktı. Yani arkadaşlar bu yüksekliğimiz de direğin yüksekliği de yüz yirmiymiş. Yani doğru cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.